Kurmaca metinlerde karakter, yazarın yazarken gerçeklikten beslenerek hayalinde büyüttüğü ve yaratırken tanıdığı, okurun metin üzerinden tanıştığı ve hayalinde ete kemiğe büründürdüğü kişilerdir. Aslında yazar da okur da kurmaca karakterler vasıtasıyla ötekini tanıyor, deneyimliyor. Bu sırada da kendini dönüştürüyor. Normal hayatta belki de hiç karşılaşma imkanı olmayacak karakterlerle kesişerek insanlığını tamam ediyor. İşte hikaye dediğimiz şey karakterin yaşamında açtığımız bir penceredir. Bu pencereyi yaşamın akışı içinde belirli bir günde ya da anda açarız. Bu özel zaman diliminde karakterin karşılaştığı sorunlarla nasıl başa çıktığını, nasıl davranışlar geliştirdiğini, ne hissettiğini okura göstermiş oluruz. Karakteri okurun anlamasını sağlayacak olan hikayedir. Ancak biz hikayeyi kurarken karakterin kimler olduğunu da bilmek zorundayız. Bunun için hikayenin kahramanını geçmişinden başlayarak hayal etmeliyiz. İster öykü olsun, ister roman, kahramanlarımızın gerçek insanlara benzemesini istiyorsanız onlara birer hayat hikayesi yaratmalısınız. Yazarken kahramanlarınızın sahte bir kukla gibi kalmaması için onlara birer geçmiş vermelisiniz. Bu geçmiş yaşam izlerini anlatacağınız hikayeye mutlaka sızacaktır. Karakterin içine doğduğu aileyi, sosyoekonomik durumunu, sınıfsal özelliklerini, alışkanlıklarını, çocukluğunu, eğitimini tasarlarız. Bu sırada onun kültürel altyapısını, dünyayı nasıl algıladığını da hem tasarlar hem öğreniriz. İşte bu arka planı sağlam kurduğunuzda onun belirli durumlarda nasıl davrandığını, sorunlara nasıl yaklaştığını, nasıl çözdüğünü, diğer insanlarla ilişkilerini tüm bu geçmişe dayanarak bulursunuz. Yazacağınız karakteri tanımak için onunla zaman geçirmeniz gerekir. Bir süre onunla birlikte olmalısınız. Kendimiz bir yazar olarak karakteri tanıdıktan sonra onu okura sunabiliriz. En iyisi de onu bir eylemin içindeyken, bir karar alması gerekirken sunmaktır. Onun hakkında bildiklerimizi okura anlatmak yerine göstermeliyiz. Bu sayede okur onu zihninde rahatlıkla yeniden yaratacak ve yorumlayabilecektir. Karakter yaratma, kurmacanın diğer unsurlarının devrede olduğu bir süreçtir. Yapmamız gereken kahramanlarımıza inanmak, onları ciddiye almak ve hikayelerine inanmaktır. Kendimizi o karakterin yerine koyarak onun karşılaştığı durumda ne hissederdik, ne yapardık, nasıl davranırdık diye kendimize sormak iyi bir yöntemdir.
Elbette bizler romanlarda daha etraflıca çizilmiş, kendisiyle birlikte yolculuğa çıktığımız, onunla evrildiğimiz, büyüdüğümüz karakterlerle tanışırız. Öykü türünde bu tür büyük karakterlerle karşılaşmak enderdir. Öykü kısalığı nedeniyle bir kahramanın geçmişiyle, arka planıyla tanıtılmasına ve onunla uzun bir anlatıya dahil olmaya imkan vermez. Öyküde yaşamdan kesitleri, anları okur ve yazarın bizi davet ettiği duyguya dahil oluruz. Ama yine de Türk Edebiyatı'nda sayabileceğimiz önemli öykü karakterleri vardır. Halit Ziya Uşaklıgil'in Ferhunda Kalfası, Sami Paşazade Sezai'nin Pandomima öyküsündeki Pascal, Tomris Uyar'ın Çiçek Dirilticilerinin Çocuk Şükriyesi unutulmaz karakterlerdir. Daha farklı örnekler de vardır. Örneğin Feyyaz Kayacan'ın adı olmayan Hiçoğlu karakteri, kimim sorusuna cevap bulamayan, nereye ait olduğunu bilmeyen, evsiz, ünvansız, yetkisiz, kimsesiz bir hiç olarak karşımıza çıkar. Onun hiçliği metin boyunca hissedilen sıkıntısı, isimsizliğinden dolayı dünyada varlığının karşılık bulamamasından kaynaklanır. Benzer şekilde Onat Kutlar'ın İshak isimli öyküsünde İshak kuşu öykünün görünmeyen ama tüm öyküye hakim olan ve olayların gelişmesini yönlendiren ana karakter olarak belirir. Günümüz yazarlarından Ayfer Tunç'un Soğuk Geçen Bir Kış adlı öyküsündeki Semavi Bey de bir öykü karakteri olarak fazlasıyla akılda kalıcı, geçmişiyle, kişisel travmalarıyla, öyküdeki diğer karakterlerle ilişkisiyle tam tamına kurulmuş bir karakterdir. Semavi Bey ile empati yapabilir, onu anlayabilir, onu zihnimizde canlandırabiliriz. Şimdi Semavi Bey karakterine yakından bakarak bir öyküde karakter kurulumunun verdiği imkanları göstermek istiyorum. Öyküde Semavi Bey'in bir günü dış anlatıda, yani çerçeve anlatıda anlatılırken iç anlatıda ise Semavi Bey'in geçmişi, çocukluğu anlatılır. Bu dış ve iç anlatı birbirinin içine geçer. Biz Semavi Bey'in çocukluğundan öykünün anlatıldığı hikaye zamanına kadar aktarılanlardan onun kişisel tarihini çıkarabiliriz. Öykü şu betimlemelerle açılır. Yatarken kat kat giyindiği iki küflü yorgan ve güve yenikleriyle dolu battaniyenin üstüne bir de eski paltosunu örttüğü halde gece boyunca soğuktan uyuyamamıştı Semavi Bey. Oysa hazırlıklıydı bu soğuk kışa. Biraz aşağıda ise karaktere dair şu bilgi gelir. Aslında mevsimlerin bir önemi yoktu Semavi Bey için. Ne baharın ilk tomurcuklarından ne boğazın üstünde birikerek sulara garip renkler veren sonbahar bulutlarından etkileniyordu.
Bu cümlelerden bile biz öykünün soğuk bir atmosferde geçeceğini ve Semavi Bey'in mutsuz biri olduğunu çıkarsayabiliriz. Evet, öykü soğuğun egemen olduğu bir kış anlatısıdır. Atmosfer buna hizmet edilecek şekilde kurulmuş, sıcaklığı anlatan unsurlar kullanılmamıştır. Daha doğrusu aşırı sıcak ve aşırı yoran bir soğuk arasındaki karşıtlık çok iyi kurulmuştur. Öykü bir yalnızlık ve sevgisizlik anlatısıdır. Bütün unsurlar da bu duyguyu ve karakterin sevgisizliğini perçinlemek, bu duyguyu aktarabilmek için kurulmuştur. Semavi Bey'in zihninde kurduğu diyalog içeren cümleler kısa ve yarım kalmışken ev ve soğukla ilgili betimlemeler oldukça uzundur. Ev, evin yavaş yavaş çürümesi, eşyaların tek tek satılarak evin azalmasıyla baba imgesinden kurtuluşunu takip ederiz. Öyküde ev Semavi Bey'in babasını, onun travmasının asıl müsebbibini imler. Bunu öyküdeki şu satırlardan takip edebiliriz. Bugün de antikacıya telefon edeceği, bir kamyonetin bahçe kapısına geleceği ve evdeki eşyalara birer birer bakarak acaba hangisini satsam diye zevkle düşüneceği günlerden biriydi. Semavi Bey o kadar iyi kurgulanmış bir karakterdir ki onu psikanalitik bir okumaya bile tabi tutacak kadar iyi tanırız. Karakterin annesini çok küçükken kaybetmesinden doğan acı ve sevgisizlik öyküdeki soğuklukla birlikte işlenmiştir. Annesinin evden gitmesine neden olan babaya karşı duyulan nefret, sevgisizlik ve öfkeyi Freud'un Oedipus kompleksiyle okuyabiliriz. Bu teoriye göre anneye karşı duyulan büyük bir sevgi, babaya karşı duyulan bir nefret vardır. Dahası Semavi Bey farkında olmadan kendisini babasına dönüştürecek davranışları eşine karşı sergilediğinden yalnızlıkla ve çaresizlikle baş başa kalmakla cezalandırılmıştır. Yazar Semavi Bey'in içinde bulunduğu yaşam şartlarını anlatırken sık sık sıcak soğuk ikili karşıtlığından yararlanmıştır. Ve yine psikanalitik bağlamda baktığımız zaman sıcak kavramının kahramanda uyandırdığı güzel, iyi hissettiren, mutluluk ve güven veren hisleri görürüz. Buna zıt olarak sık sık vurgulanan soğuk kavramı ile kahramanın acizliğini, yalnızlığını, psikolojik buhranını ve yine psikolojik olarak köşeye çekilmişliğini anlarız. Yine ikili karşıtlık bağlamında ışık, karanlık kavramları da işlenmiştir ve bu ikiliğin kahramandaki psikolojik etkisi şu cümlelerle anlatılmıştır. İçine küçük ve yalancı ümit kırıntıları saçan bu sahtekar güneşin az sonra bulutların arasında kaybolacağını, havanın ansızın kararak yaralı ruhunu bir kez daha sızlatacağını düşündü.
Bu hikayede Semavi Bey'in babasına ve onu çağrıştıracak her şeye olan nefreti ve babasını temsil eden hikayedeki metaların yıkımına, yok olmasına karşı duyduğu memnuniyeti çok açık bir şekilde görmekteyiz. Şu paragraftan takip edelim. Elbiselerini pijamaların üstüne giydi, kapıya geldiğinde anahtarını yokladı, dönüp eve bir göz attı. Bir ölü çürüyor gibiydi evin hali. Babasının yaptırmak ve dayayıp döşemek için bir ömür verdiği bu evin inleyerek tükenmesinden doyulmaz bir zevk alıyordu. Öfkeyle, zalimlikle, despotlukla geçmiş bir ömrün imzası olan bu evin hali onun ziyan olmuş hayatının bir intikamıydı sanki. Semavi Bey evinde bulamadığı sevgiyi karısında bulmak ister ve onu aşırı derecede sever. Bu aşırılık eşi için boğucu, hatta yakıcı hale gelir. Bu sevgi öyküde şöyle tarif ediliyor. Oysa o uyumadan uyumaz, o uyanmadan uyanır, saatlerce duru bir güzelliğin dayanılmaz bir masumiyetle birleştiği yüzüne bakardı. Öylesine yalnızdı ve öylesine çok sevmek istiyordu ki karısını, onun yanında olmadığı zamanlar geçmek bilmiyordu. Bu aşırı sevgi bir kazaya ve eşinin alevler içinde yanmasına sebebiyet verecek, öyküdeki soğuk sıcak karşıtlığı her yönden desteklenecektir. Öykünün sonunda ise Semavi Bey'in soğuk evinde başlayan hikaye sıcak bir hamamda onun hayata gözlerini yummasıyla biter. Bu öykü üzerinden kısaca yapmaya çalıştığım şey, başlarken bir karakter kurarken tarif ettiğim hususların, örneğin karakterin çocukluğunu, annesiyle babasıyla olan ilişkisini, onun sosyoekonomik durumunu, kişisel tarihini bilmenin onu nasıl ete kemiğe büründürdüğünü göstermekti. Böylece biz Semavi Bey'i iyice tanıdık ve onunla soğuk bir evde iliklerimize kadar üşürken sıcaklık arama isteğiyle biz de o hamamda onun yanında kıvrıldığımızı hissettik. Evet sevgili arkadaşlar, bence öykü yazmak ya da roman yazmak ya da bir sanat eseri ortaya çıkarmak insanın kendi acısını, tanık olduğu acıları ve bunun kendi üzerindeki izlenimlerini, yansımalarını estetize etmekten başka bir şey değil. O yüzden derim ki yaşadıklarınızı, en küçük, en ufak bir heyecanınızı, bir üzüntünüzü, kırgınlığınızı gelin estetize ederek kağıda dökelim. Bunu yapmaktan kaçınmayalım.